Tüm tutkumuz ve hazırlığımızla sizi Çin'in farklı bir yüzünü keşfetmeye davet ediyoruz. Doğanın dehası ile geleneklerin derinliği ve günlük detayların şaşkınlığı arasında bir karışım. Göz kamaştırıcı renklere sahip gökkuşağı dağlarından gizli gece pazarlarına, tuhaf mutfak geleneklerinden ördeklerin doğal zararlı mücadele yöntemi olarak kullanılmasına kadar modernite ile kültürel köklerin eşsiz bir birleşimini izleyeceksiniz. Hayalet Pazarı. Gecenin kalbinde, özellikle sabah saat ikide Çin'in Shenzhen şehrindeki Hangbai bölgesine yakın bir cadde, Hayalet Pazarı olarak bilinen canlı bir pazara dönüşüyor. Satıcılar geçici tezgahlarını ışıkların altında kuruyor ve kaldırımları nadir telefonlardan, doksanlardan kalma cihazlara kadar eski elektronik eşyalarla dolduruyor. Bu gayri resmi pazar, eski teknoloji meraklıları için bir hazine alanına dönüşüyor. Kalabalıklar nadir fırsatları yakalamak için yarışıyor. Pazar küçük başlıyor ama hızla büyüyerek kendine özgü bir sadelik ve kaotik tarzla dolup taşıyor. Ne göz alıcı dekorasyonlar ne de süslü vitrinler var. Sadece doğrudan ve çılgın bir ticaret. Güneş doğduğunda ise her şey kayboluyor. Sanki pazar hiç var olmamış gibi. Hayalet Pazarı Shenzhen'in doğaçlama yönünü yansıtıyor. Eski ile yeninin göz açıp kapayıncaya kadar buluştuğu ve ziyaretçiye eşsiz bir deneyim sunduğu bir yer. Yaşlılar için oyun alanları. Çin'in parklarında sabah saatlerinde spor yapan yüzlerce yaşlıyı uyum içinde göreceksiniz. Bu parklar onlar için tamamen donatılmış özel alanlar. Nanning'de bir Amerikan profesör tarafından yapılan bir araştırmaya göre bu parklara gelenlerin yarısından fazlası yaşlı bireyler. Batı ülkelerinde bu oran çok daha düşük. Parklarda hafif spor aletleri, yürüyüş yolları, tai chi ve dans alanları bulunuyor. Dünya genelinde yaş ortalaması arttıkça Londra ve Toronto gibi büyük şehirlerde yaşlılara yönelik oyun alanları fikrini benimsiyor. Ancak bu projelerin başarısı sadece ekipmanla sınırlı değil, uygun tasarım ve kullanıcı ihtiyaçlarına özen gösterilmesini de gerektiriyor. Bazı şehirlerde bu unsurlar göz ardı edildiği için parklar terk edilmiş hale geldi. Bu alanlar yaşlı nesillerin sağlığını korumada akıllı bir model olmaya devam ediyor ve belki de şehirlerin geleceğinde önemli bir yer tutacak. Kazlar görevde. Çin'in Jingyang kırsalında polis köpekler yerine kazları gerçek bekçiler olarak kullanmaya karar verdi. Çünkü bu kuşlar izinsiz girişleri fark etmede ve yüksek sesle alarm çıkarmada çok etkili. Kazlar üstün işitme ve görme yetisine sahip, tehlike hissettiklerinde saldırgan bir savunma davranışı sergiliyorlar. Eğitime ihtiyaçları yok ve köpekler gibi kolayca sakinleştirilemiyorlar. Üstelik düşük maliyetli, mısır ve otla besleniyorlar ve bulundukları yere yüksek sadakat gösteriyorlar. Hatta Amerika Birleşik Devletleri'ndeki çiftliklerde de tavukları korumak için kullanılıyorlar. Bazen sürüleri yol boyunca yönlendirerek trafik polisliği bile yapıyorlar. Delice görünen bu fikir her açıdan etkili, ekonomik ve dahiyane.
Zhangye Jeolojik Ulusal Parkı. Çin'in Qilian Dağları eteklerinde yer alan Zhangye Jeolojik Parkı, doğal gökkuşağı renkleriyle dünya çapında tanınan bir yer. üç yüz yirmi kilometre kareden büyük bir alana yayılan bu parkta doğa tarafından milyonlarca yıl içinde şekillendirilmiş renkli kaya oluşumları var. En ünlü bölge yürüyüş yollarıyla donatılmış Linze Danxia. Daha sessiz maceralar arayanlar içinse Pingguo ve Sunan Danxia bölgeleri yüksek kayalıklar ve nadir jeolojik oluşumlar sunuyor. Park hem yerel hem de uluslararası çapta büyük bir ün kazandı ve Çin'in en güzel jeolojik oluşumlarından biri olarak kabul ediliyor. Özellikle Pingguo'da yapılan yüz milyon yuanlık yatırım sonrası turizm kolaylaştırıldı. Kırmızı, sarı, turuncu ve yeşil katmanların iç içe geçtiği bu doğa tablosu adeta başka bir dünyadan gibi. Fotoğrafçılar ve doğa severler için unutulmaz bir deneyim. Ördek ordusu. Çin'de bazı tarım bölgelerinde ördekler doğal bir böcek ilacı alternatifi olarak kullanılıyor. Bu binlerce ördek düzenli bir şekilde tarlalara salınıyor ve çevreye zarar vermeden zararlıları temizliyor. Bu fikir her ne kadar garip görünse de oldukça etkili ve çevreci. Doğanın kendisi sürdürülebilir tarımda güvenilir bir ortak olabilir. Erkek çocuk yumurtası. Çin'in Dongyang şehrinde hala sürdürülen tuhaf bir gelenek var. Bakire erkek yumurtası. on yaş altı erkek çocukların idrarında pişirilen yumurtalar. Bu gelenek Çin'in geleneksel tıbbına dayanan ve yüzyıllar öncesine uzanan bir uygulama. Yumurtalar idrarda bekletiliyor, kabukları çatlatılarak tekrar tekrar kaynatılıyor. Bazen lezzeti artırmak için otlar ekleniyor. Beyazı altın rengine, sarısı yeşile dönüyor. Görüntüsü yüzyıl yumurtasına benziyor. Modern tıp bu yöntemi reddetse de yerel halk hala bunun ateş düşürücü ve göz enerjisi eksikliğini giderici olduğuna inanıyor. İster ilginç, ister tiksindirici, isterse garip bulun, bu gelenek dünyadaki gıda alışkanlıklarının çeşitliliğine canlı bir örnek. Sahte sevgili. Çin yeni yılı yaklaşırken sahte sevgili kiralamak utandırıcı aile sorularından kaçınmak için yaygın bir yöntem haline geldi. Taobao gibi sitelerde tatil boyunca eşlik edecek genç kadın ve erkek listeleri bulunuyor. Hizmetler arasında sevgili rolü yapmak ve aile fotoğraflarına katılmak gibi seçenekler var. Bazı insanlar bu fikre çekimser yaklaşsa da bazıları gerçek bir ilişki şansı ya da en azından aile baskısını azaltmak için fırsat görüyor. Bu fikir artık Çin kültüründe tuhaf sayılmıyor, hatta popüler dizilere bile konu olmuş durumda. Teknoloji ve geleneğin buluştuğu bu sahne hem eğlenceli hem de şaşırtıcı. Üç Boğaz Barajı.
Çin'deki Üç Boğaz Barajı dünyanın en büyük barajı. Yüksekliği yüz seksen beş metre ve arkasında dört yüz elli milyar metreküp su tutuyor. Bu devasa hacim dünyanın dönüşü üzerinde küçük bir etki yapacak kadar büyük. Baraj elektrik üretiyor, sel baskınlarını önlüyor ve ulaşımı kolaylaştırıyor. Ancak bazı şehirlerin sular altında kalmasına ve bir milyondan fazla insanın yerinden edilmesine de yol açtı. Tüm tartışmalara rağmen baraj, özellikle su boşaltma anlarında görsel bir şölen sunuyor ve popüler bir turistik cazibe merkezi haline geldi. Bu baraj sadece bir mühendislik harikası değil, aynı zamanda Çin'in doğayı kontrol etme ve şekillendirme iddiasının bir sembolü. Dinozor öpücüğü. Çin'in kuzeyindeki Arene Hood kasabasında bir otoyolun üstünde devasa iki Brontosaurus heykeli birbirini öper gibi boyunlarını birleştiriyor. Bu sahne hem sevimli hem de etkileyici. iki bin yedi yılında yapılan bu heykeller bölgenin zengin fosil geçmişini onurlandırmak için yapıldı. Kasaba, müze ve dinozor parkına sahip ve Asya'daki en büyük ve en iyi fosil keşiflerine ev sahipliği yapıyor. Arene Hood, küçük bir şehir olmanın ötesinde bilimi ve hayal gücünü birleştiren eşsiz bir turistik nokta. Şanghay'da pijama modası. Şanghay'da pijamalar artık sadece yatak odalarına ait değil. İnsanlar pijamalarıyla sokakta, restoranlarda ve pazarlarda güvenle dolaşıyor. Sade pamuklu takımlardan lüks ipek sabahlıklara kadar birçok tarz mevcut. Bu akım hem rahatlığı hem de cesareti temsil ediyor. Bazıları için komik gelse de bu trend sade ama şık bir rahatlık anlayışının zirvesi. Çin'in en enerjik ve cesur şehirlerinden birinde moda kendine has bir yol bulmuş durumda.